Turkpin.com adresine giderek hesabınıza giriş yapın. Eğer henüz bir üyeliğiniz yoksa kayıt olun. Giriş yaptıktan sonra Bakiye Yükle bölümünden hesabınıza bakiye ekleyin. Arama çubuğuna satın almak istediğiniz oyunu yazın. Açılan sayfadan satın almak istediğiniz ürünü ve miktarını belirleyin. Sağ tarafta bulunan öde butonunu seçerek işlemi tamamlayın. Tebrikler! Epin kodunuzu başarıyla satın aldınız. Satın aldığınız kodu hesabım sayfasının siparişlerim bölümünden görebilirsiniz. Linke tıklayın. Açılan sayfadan hesabınıza giriş yapın. Ardından bölge, sunucu ve karakter seçimini yapın. Ön ödeme seçeneğine tıklayıp oyun kartı yükleme butonunu işaretleyin. Açılan pencereye turkpin.com'da aldığınız e-pin kodundan birinci sıradaki kodu oyun kart no kısmına, ikinci sıradaki kodu ise şifre kısmına yazınız. Yükleme yap kısmına tıklayın. Yüklenecek tutarı onaylayarak devam edin. İşleminiz başarılı. İyi oyunlar dileriz.